Evet, çok manalı bir tişörtle geldiniz.
Ee, ablam seçti hocam.
Ha, siz
Ablam kendisi seçti.
on, ablanızın zevklerini...
Güveniyorum.
Burada mı ablanız? Soralım.
Evet, kendisi burada.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim efendim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Efendim nasıl yakıştırdınız? Neden yakıştırdınız böyle bir tişörtü kardeşinize?
Kendisi güzeldi. Tişört de güzeldi.
Yakışmış, sakın ha yanlış anlamayın yani.
Teşekkürler, sağ olun.
Biraz tanımlar mısınız? Ona sormayayım, size sorayım. Kardeşinizi bize anlatır mısınız? Kimdir?
Kardeşim adı Serhat. Neşe dolu, hayat dolu bir insan.
Nerede okuyor?
Şu an okumuyor, çalışıyor.
Ben mi sorayım? Nerede çalışıyor?
Yani siz sorarsanız heyecan bende de açıkçası.
Peki Serhat'a sorayım. Serhat, nerede
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
çalışıyorsun?
Ee, özel bir sektörde, market sektöründe personel sorumlusu olarak çalışıyorum.
Peki, yarışmaya katılma gerekçeniz nedir?
İyiyim yani. Yarışmaya katılma gerekçem, kız kardeşim var, lise ikiye gidiyor. Selma Tahtacı. S B S'de derece yaptı kendisi ve bu derecesini yapmasına tek sebebiyet, bundan bir buçuk yıl önce babamızı kaybettik. Sırf babasının isteği üstüne okuyup genel cerrah olmak istiyor. Kısıtlı imkanlarla böyle bir derece yapan öğrenciye ben de abisi olarak biraz katkı sağlamak istedim. Kendinden çok onun için.
Evet. Çok sağlam, çok güzel bir gerekçeyle gelmişsiniz buraya. Peki, yarışmanın şartlarını biliyorsunuz değil mi Serhat?
Sağ olun hocam. Biliyorum efendim.
Başlıyoruz. Türkiye'de insanlar sorulduğunda hiçbir fikirleri olmasa da hangisini mutlaka tarif ederler? A. Yemek, B. Adres, C. Örgü, D. Makyaj.
B adres son kararım.
Yani Malatya'dayız ve neredeyse şehrin dışında bir bahçenin
Ee, şey oluyor hocam.
orada ana yol var ve birileri geldi ve durdu, bir turist otomobili. Bir şeyler soruyor. Ben de çok çocuğum. Böyle eniştemin erkek kardeşi onlarla muhabbete girdi. Adres soruyorlar, anladı da. Ama anlamıyor ne sorduklarını. Sonunda adamlar yani istedikleri yanıtı alamayınca Mersi deyip gittiler. Bu Mersi Maraş anladı. Maraş mı dedi. Malatya'dan tarif ediyor. Doğru git dedi. Yani, <laughs> yani Malatya nere, Maraş nere, Mersi. <laughs> Hakikaten çok güzel soru. Neyse, geldik ikinci soruya.
Buyurun hocam.
Hangisi dedikodu yapmaya başlarken kullanılan klişe sözdür? A. Aklın yolu bir. B. Benden duymuş olma. C. Dost acı söyler. D. Beterin beteri var.
B benden duymuş olma son kararım.
Üçüncü sorudayız. Vücuttaki elektriği atmak için çıplak ayakta neye basılması önerilir? A. Halıya, B. Betona, C. Toprağa, D. Suya.
C toprağa son kararım.
Dördüncü soru. Vitray hangisinin üzerine yapılan resim çalışmasına verilen isimdir? A. Kumaş, B. Duvar, C. Ahşap, D. Cam.
Ee, seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü hocam mantık yürütemiyorum.
Değerli seyircilerimiz, vitray hangisinin üzerine yapılan resim çalışmasına verilen isimdir? A. Kumaş, B. Duvar, C. Ahşap, D. Cam. Süre on saniye. Seyircilerimizin yüzde altmış sekizine göre cam imiş.
Ee, D şıkkı son kararım cam.
Doğru cevap.
Sağ olun.
Şimdi sesli soru geliyor. Beşinci soru olarak.
Hər vaxtınız xeyir olsun. Türkiyənin paytaxtı Ankaradan sizi salamlayırıq. Bugünkü buraxılışımızda sizi Türkiyədə, Qafqazda və dünyada baş verən hadisələrlə tanış edəcəyik.
Dinlediğiniz haber hangi dilde sunulmaktadır? A. Rusça, B. Tatarca, C. Azerice, D. Kırgızca.
Hər vaxtınız xeyir olsun.
C Azerice son kararım.
Türkiyənin paytaxtı Ankaradan sizi
Ben de terekemeyim. Babam terekeme. O yüzden Azerice olduğunu eminim.
Bildiğiniz yerden geldi yani.
E, bildiğim demeyeyim de hocam e, konuşma şivemiz neydirsen, iyi misen, iyiyem sen neydirsen. Böyle konuşma olduğu için e, bir de memleket, oradan göçme demeyeyim hocam.
Oradan mı göçüp gelmiş atalarınız?
Tam nereden geldiğini bilmiyorum sülalemin ama e, terekeme e, var ya, terekemelik var. Çünkü Ardahan, Kars'ın genelinde var ve bu bizde de var. Terekemelik babadan geldiği için dil, şive oradan esinlenerekten.
Altıncı sorudayız. Suratında meymenet yok sözündeki meymenet ne anlama gelmektedir? A. Güven, B. Merhamet, C. Gülümseme, D. Gurur.
Ben yine joker hakkımı kullanacağım hocam. Yüzde elli.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız Serhat Tahtacı değerli seyircilerimiz ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
C şıkkı gülümseme. Son kararım.
Meymenetsiz diye düşünseydiniz belki doğru cevabı joker bile kullanmadan bulabilirdiniz.
Ee, ben şöyle söyleyeyim hocam. Buraya gelmemdeki tek sebep e, dediğim gibi ufak bir katkı yapmaktı ama ne var ki bu bir başlangıç değildi, bir son da değildi. En azından kültürel anlamda kendisini bu kadar ciddi anlamda yetiştirmiş bir hocamla karşı karşıya geldim. Ondan soru aldım ve ben de kanaatimce cevaplamaya çalıştım.
Estağfurullah. Keşke, keşke kız kardeşiniz için biraz daha, yani onu besleyecek, onun okumasına destek olacak biraz daha ödül kazansaydınız.
Bu da yeterli.
Benim temennim bu ama bu da bir yarışma. Teşekkürler Serhat.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bin lira kazandınız. Size ve kız kardeşinize özellikle başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Buyurun.
Sağ olun.